İyi bir yayın demişken efendim şuradan
Bağladın.
Kaldır onu.
Hadi kaldır, <laughs>
şöyle yavaş yavaş
Oley.
kalksın.
kaldırdık.
Evet.
Bir ödül daha renkli sayfalara.
Tebrik ediyoruz.
Efendim Kıbrıs Magazin Gazetecileri Derneği'nden aldık.
Ne mutlu size.
Yılın Magazin Tartışma Programı ödülü.
Evet. Çok
Bence hak ediyorsunuz.
Başta gecenin ev sahiplerinden Orhan İsmailoğlu olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz ve o geceye gidiyoruz.
teşekkür ediyoruz.
Renkli sayfalara bir ödül de Kıbrıs'tan geldi.
Yılın magazin tartışma programı. Hiç tartışmasız onlar her zaman birinci.
Kıbrıs'ta magazin gazetecilerinin düzenlediği ödül törenindeyiz. Medya, iş ve sanat dünyasından birçok ünlü ismin katılımıyla gerçekleşen bu özel gecede kameralarımıza Kıbrıslı sanatçılarımızdan Zinet Sali takılıyor. Güzel şarkıcı derin sırt dekolteli, göğüs kısmı dantel detaylı boydan beyaz elbisesiyle çıkıyor karşımıza. Kolundaki bandaj dikkatlerimizden kaçmıyor. Alçıya alınan koluyla ödül törenine gelen Zinet Sali başından geçen kazayı anlatıyor.
Bileğimden kırıldı.
O zaman platin oldu galiba.
Bir milim, ameliyata 1 milim kalmış. O yüzden doktorum ucuz atlattın dedi. Bir 4 ila 6 hafta böyle kalacak.
Yıllara meydan okuyan kadınlar kategorisinin öncü isimlerinden Ayşegül Aldinç'e uzatıyoruz mikrofonlarımızı.
Yani en iyi proje albüm ödülüne layık gördüler beni ve ben buna çok mutlu oluyorum. Çünkü insanın emeklerinin karşılığını bu şekilde alması çok değerli. Hele Kıbrıslılar tarafından çok daha değerli.
Onur Büyüktopçu, namı diğer Koriş de orada. Komedi dalında en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen ünlü oyuncu oldukça keyifli görünüyor.
Valla mutluyum. En azından komedi dalında bir ödül verilmesi bence her şeyden önce çok güzel bir şey.
Bu muhteşem gecede magazin gazetecilerinin yılın magazin tartışma programı dalında takdim ettiği ödül Renkli Sayfalar programına geliyor.
Yılın magazin tartışma programı. Hiç tartışmasız onlar her zaman birinci. Aramızda değiller ama onların adına ödülü alacak olan Sayın Miray Gürbey'i davet ediyoruz. Hangi program olabilir? Tabii ki Renkli Sayfalar Kanal D.
Evet, Kıbrıs'taki tüm seyircilere ve sevgili Orhan'a tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Gururlandık. Başucumuzda baş tacımız, ödüllerimiz.
Tebrikler, tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz.